Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Mortal Kombat'ın yeni bölümündeyiz. Bu bölümde Crypt'te sandık açacağız arkadaşlar. Crypt ne diyecek olan olursa kısaca göstereyim. Şöyle bir haritamız var arkadaşlar. Burada bazı bulmacalar var. Burada sandık açıyorsunuz genel olarak. Sandıktan işte oyun içi selamlaması mesela. Fatality, brutality, efendime söyleyeyim güzel kozmetikler, bazı kozmetikler, bazı silahlar sadece buradan çıkıyor. Hani oynayarak elde edemiyorsunuz. Mesela sadece hikaye modundaki kıyafetler var. Mesela orada hikaye modunda bitirmeniz gerekiyor. Her tarafın özel kıyafetleri, kozmetikleri vesaireleri var. Mesela burada da özel şeyler var. Burada mesela çok güzel silahlar var. Mesela Scorpion'un, Sub-Zero'nun örnek verecek olursam silahları var ya, bıçakları falan. Mesela sadece Crypt'te bulunuyor. Gördüğünüz gibi harita bu şekilde arkadaşlar. Bulmaca gibi düşünebilirsiniz. Burada belli yerler var bakın. Burada çözmeniz gereken şeyler oluyor. Mesela buradaki sandıkları açmışım ben. Şunu da çekelim. Bu coin kasıyorsunuz. Sol altta görüyorsunuz. Zaten dövüştüğümüzde bir sürü altın kazanıyoruz ya. Bakın 4 milyon altınımız var ama bitireceğiz şimdi. Şu karşıda bu arada bakın kavga var. Görüyor musunuz tam karşıda? Mortal Kombat 2'deki bir bölüm arkadaşlar. Yani şu köprünün üstüne çıktığınızda arka planda dövüşen iki kişi var. Tam kim olduklarından emin değilim ama burada takıldım ben. Bir yerde takıldım. Böyle kendim çözmeye çalışıyorum. İnternetten de bakmadım açıkçası. Şimdi burada shrine var. Burada tanrılar arkadaşlar adak adıyorsun. Ve size çeşitli eşyalar veriyor. Şimdi deneyeceğiz. Şimdi 4 milyon altınımız var ya. Bakın. Para nasıl bitecek şimdi? 100 bin verirsek arkadaşlar. 100 bin coin'i donate edersek. Bakın. Bize ne veriyor bakalım. 100 bin altına. Açıldı. Mesela ooo, ilk elden güzel kozmetik yalnız ha. Değil mi? Bayağı iyi. Bak Liu Kang'in mor en iyi kozmetik. Mor renk Black Lotus kıyafeti açıldı. Mesela 100 bin verince sırf kozmetikler açılıyor arkadaşlar. Biz 100 bin vermeyeceğiz. 90 bin vereceğiz. 90 bin de sanırım silah parçalar işte. Mesela sallıyorum Rambo'nun bıçağı, işte kafa bandı, Sub-Zero'nun maskesi, Scorpion'un maskesi. Bu tarz şeyler açılıyordu hatırladığım kadarıyla. Hiçbir şey açılmadı. Niye böyle hiçbir şey vermedi bilmiyorum. 80 bin verelim. Oğlum kazıklanıyor muyuz lan? 90 bine onlara veriyordu. Dur bakalım 80 bin verdik, bize ne verecek? Yine hiçbir şey vermedi. Aa, resmen vermiyor. Herhalde açtık 90 bine falan her şeyi. Sanırım 100 binlikler kaldı sadece. Bir de 70 bin deneyelim arkadaşlar. Hiçbir şey de vermedi bize ha. Bakalım. Ha, bu da oyun içi kullanabileceğiniz şeyler. Bunlar o kadar önemli değil şu an bizim için. 95 bin. Hiçbir şey. Aa, her şeyi almışız demek ki arkadaşlar. 100 binle kozmetikleri açmaya devam edeceğiz galiba. Bütün her şeyi çıkarmışız sanırım. Silah milah ıvır zıvır. Çünkü 90 bin verdiğimizde kozmetikleri veriyordu. Yine Liu Kang kozmetiği geldi. Bir 100 bin daha patlattık. Sırf şu an bizi scamliyor galiba burası arkadaşlar.
Yine Liu Kang'den. Niye hep Liu Kang veriyor? 100 bin daha verdi. Ha, bu sefer Dvorah verdi bak. Bakın. Dvorah aldık. Devam edelim. Bu da eğlenceli. Burada parayı bitirebiliyorsunuz bir anda. Ne oldu? Ana menüye attı. Allah Allah, çok garip. Tekrar gidelim oraya doğru. Crypt'te tuhaf şeyler oluyor. Orayı geçemedim ya. Burayı biraz daha araştırmamız gerekiyor. Şu köprüde bir şey var da. Orayı tam bulamadım arkadaşlar. 100 binle bakalım. Belki çok güzel bir kozmetik verebilir yani. Belli olmaz. 3 milyon paramız kalmış. İkili ikili de veriyordu bazen. Hep Liu Kang'e veriyor. Niye hep Liu Kang'e veriyor onu anlayamadım. 4 tane Liu Kang'e verdi şu an. Tekrar verelim. Bakalım. Oo, Dvorak'a verdi ve bayağı güzel bir kozmetik yalnız ha. Chitin Poisoner. Güzel, duvara oynasak o kullanırım bu arada onu. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Mortal Kombat'ın yeni bölümündeyiz. Bu bölümde Crypt'te sandık açacağız arkadaşlar. Crypt ne diyecek olan olursa kısaca göstereyim. Şöyle bir haritamız var arkadaşlar. Burada bazı bulmacalar var. Burada sandık açıyorsunuz genel olarak. Sandıktan işte oyun içi selamlaması mesela. Fatality, brutality, efendime söyleyeyim güzel kozmetikler, bazı kozmetikler, bazı silahlar sadece buradan çıkıyor. Hani oynayarak elde edemiyorsunuz. Mesela sadece hikaye modundaki kıyafetler var. Mesela orada hikaye modunda bitirmeniz gerekiyor. Her tarafın özel kıyafetleri, kozmetikleri vesaireleri var. Mesela burada da özel şeyler var. Burada mesela çok güzel silahlar var. Mesela Scorpion'un, Sub-Zero'nun örnek verecek olursam silahları var ya, bıçakları falan mesela sadece Crypt'te bulunuyor. Gördüğünüz gibi harita bu şekilde arkadaşlar. Bulmaca gibi düşünebilirsiniz. Burada belli yerler var bakın. Burada çözmeniz gereken şeyler oluyor. Mesela buradaki sandıkları açmışım ben. Şunu da çekelim. Bu coin kasıyorsunuz. Sol altta görüyorsunuz. Zaten dövüştüğümüzde bir sürü altın kazanıyoruz ya. Bakın 4 milyon altınımız var ama bitireceğiz şimdi. Şu karşıda bu arada bakın kavga var, görüyor musunuz tam karşıda? Mortal Kombat 2'deki bir bölüm arkadaşlar. Yani şu köprünün üstüne çıktığınızda arka planda dövüşen iki kişi var. Tam kim olduklarından emin değilim ama burada takıldım ben. Bir yerde takıldım. Böyle kendim çözmeye çalışıyorum. İnternetten de bakmadım açıkçası. Şimdi burada shrine var. Burada tanrılar arkadaşlar adak adıyorsun. Ve size çeşitli eşyalar veriyor. Şimdi deneyeceğiz. Şimdi 4 milyon altınımız var ya. Bakın. Para nasıl bitecek şimdi? 100 bin verirsek arkadaşlar. 100 bin coin'i donate edersek. Bakın. Bize ne veriyor bakalım. 100 bin altına. Açıldı. Mesela ooo, ilk elden güzel kozmetik yalnız ha. Değil mi? Bayağı iyi. Bak Liu Kang'in mor en iyi kozmetik mor renk Black Lotus kıyafeti açıldı. Mesela 100 bin verince sırf kozmetikler açılıyor arkadaşlar. Biz 100 bin vermeyeceğiz. 90 bin vereceğiz. 90 bin de sanırım silah parçalar işte. Mesela sallıyorum Rambo'nun bıçağı, işte kafa bandı, Sub-Zero'nun maskesi, Scorpion'un maskesi. Bu tarz şeyler açılıyordu hatırladığım kadarıyla. Hiçbir şey açılmadı. Niye böyle hiçbir şey vermedi bilmiyorum. 80 bin verelim. Oğlum kazıklanıyor muyuz lan? 90 bine onlara veriyordu.
Dur bakalım 80 mi verdik, bize ne verecek? Yine hiçbir şey vermedi. Aa, resmen vermiyor. Herhalde açtık 90 bine falan her şeyi. Sanırım 100 binlikler kaldı sadece. Bir de 70 bin deneyelim arkadaşlar. Hiçbir şey de vermedi bize. Ha. Bakalım. Ha, bu da oyun içi kullanabileceğiniz şeyler. Bunlar o kadar önemli değil şu an bizim için. 95 bin. Hiçbir şey. Aa, her şeyi almışız demek ki arkadaşlar. 100 binle kozmetikleri açmaya devam edeceğiz galiba. Bütün her şeyi çıkarmışız sanırım. Silah milah ıvır zıvır. Çünkü 90 bin verdiğimizde kozmetikleri veriyordu. Yine Liu Kang kozmetiği geldi. Bir 100 bin daha patlattık. Sırf şu an bizi scamliyor galiba burası arkadaşlar. Yine Liu Kang'den. Niye hep Liu Kang veriyor? Bir 100 bin daha verdi. Ha, bu sefer Dvorah verdi bak. Bakın. Dvorah aldık. Devam edelim. Bu da eğlenceli. Burada parayı bitirebiliyorsunuz bir anda. Ne oldu? Ana menüye attı. Allah Allah, çok garip. Tekrar gidelim oraya doğru. Crit'te tuhaf şeyler oluyor. Orayı geçemedim ya. Burayı biraz daha araştırmamız gerekiyor. Şu köprüde bir şey var da. Orayı tam bulamadım arkadaşlar. 100 binle bakalım. Belki çok güzel bir kozmetik verebilir yani. Belli olmaz. 3 milyon paramız kalmış. İkili ikili de veriyordu bazen. Hep Liu Kang'e veriyor. Niye hep Liu Kang'e veriyor onu anlayamadım. 4 tane Liu Kang'e verdi şu an. Tekrar verelim. Bakalım. Oo, Dvorak'a verdi ve bayağı güzel bir kozmetik yalnız ha. Chitin Poisoner. Güzel, duvara oynasak o kullanırım bu arada onu. Geldi bakalım. Ne bu? Kotal Kahn geldi. Aa. Bakın 4 milyon para vardı. 2 milyon 700 kaldı arkadaşlar. Kumar böyle bir şey işte. Bir anda bitiyor paralar. Brothers in Arms. Kung Lao skin'i geldi. Biraz daha oynadığımız karakterlere gelirse hocam. Çok sevineceğim. Görüyorsunuz değil mi? Tanrılar bile parayla çalışıyor. Bakalım ne geldi? Yine Liu Kang geldi. Ha, Liu Kang Shrine'ı mı? Liu Kang hayratı galiba burası. Çok güzel şeyler buluyorduk ya. 90 bine vermemesi demek ki Crit'teki her şeyi açtık. Buradaki her şeyi. O Geras kozmetiği geldi. İki tane mor geldi şimdiye kadar değil mi? Bakalım ne geldi? Jacqui Briggs geldi. Ne geldi? Collector geldi. Biz çok fazla açtık ya. Çok fazla kule oynadığımız için. Çok fazla açılan şey oldu. Bakalım. Frost geldi. 2 milyon paramız kaldı yanında. 2 milyonu ezdik bir anda. Noob Saibot. Fena değil. Fena değil. Moro gelse daha hoştu ama. Bakalım Baraka. Güzel. Yeşil ama rengi falan iyi yani. Bakalım yine Dvorak geldi. Ne geldi? Setrin geldi. Oo. Mavi. En azından mitik geldi. Tekrar verelim. Kim açıldı? Yine Cetrion geldi.
Bir Scorpion, Sub-Zero, Kitana olur, Mileena olur. Gerçi Scorpion'un falan çoğu açık ya Sub-Zero'nun. Tam değişik sesler geldi bu sefer. İyi hissettim. Noob Saibot kozmetiği. O kadar güzel değil. Noob Saibot'ta zaten klasik kıyafeti var bizde ya. Ona hiç gerek yok. Bayağı detaylı arkadaşlar burası da. Ve burada aslında almak istediğim çok fazla eşya. Çok güzel eşyalar var burada ya. Oo, yine Liu Kang. Abi çok güzel kozmetikler geliyor lan. Blazing Champion. Daha bunun haricinde başka adayacağımız adaklar da var da. O daha ilerleyemediğimiz için. Hani Sub-Zero'nun burada bir tane baltası var ki öf diyorum size yani. İnanılmaz güzel. Yine Liu Kang geldi. Bakalım. Baraka. Açtık birçoğunu. Bütün paramızı bitirdik yalnız arkadaşlar. Bakalım. Oo, Dead Bot. Güzel. En azından şey geldi. Mor geldi ve bayağı güzel. Johnny Cage'in kozmetiği hoşuma gitti. Ne geldi? Eşya açıldı yine. Scorpion Steel Stealth Haze. Fena değil, bu da güzel. Scorpion dedik, geldi sonunda bir tane Scorpion. <laughs> Hadi yavrum güzel bir şeyler ver. Yine Liu Kang verme. Duvara aç. Ne kadar fazla duvara. Demek ki sadece bizim duvara açık değil yani. Çoğu açık olduğu için <clears throat> açmışız farkına varmadan. Ama Dvorah'ta hiçbir şey açmamışız. Bir Jax mi geldi? Sonya. İyi hissettim ya. O da yabancı değil gerçi. Ne geldi? Kung Lao. Oo, Dust Revenant. Güzel. Revenant kozmetikler hoşuma gitmiyor ama güzel geldi. Son 5 kaldı. Of, yine Liu Kang'e Heart of Fire geldi. Abi ne kadar güzel geldi Liu Kang ya. Liu Kang mi oynasak ne yapsak anlayamadım. Son 5 tane. Jax geldi bak. Jax dedim, Jax geldi. Hadi bakalım. Kaç kaldı arkadaşlar? 4 tane daha açabiliyoruz. Ve yine Liu Kang geldi. 3 tane kaldı. Erron Black geldi. Ulan bütün param bitti ha. 10 dakikada bitirdik 4 milyonu parayı. Ne kadardır kasıyoruz? Noob Saibot güzel yalnız ha. Shadow Resurrection. Fena değil. Ay, yoksa kendimizi teselli ediyoruz bilmiyorum. Bakalım ne verecek. Hep Liu Kang çıkardık ya. Jade geldi. Nedir Mini? Bitti arkadaşlar paramız. 90 bin paramız kaldı. Kolyeyi buraya yerleştireceğiz galiba ama Dragon Amulet'ı bulamadık. Burada sıkıştık bakın. Mortal Kombat 2'deki bölüm. Biz burada dövüşüyoruz. Tam arka planda da bu var arkadaşlar. Çok güzel bölüm ya. Keşke bu normal bu şey, oyunda da olsa. Bir de göz bandımız var arkadaşlar. Göz bandımızı takıyoruz. Yuvarlaktı galiba. Bu da böyle taktığımız zaman bazı gizli yerleri gösteriyor.
Bu Mortal Kombat'taki bir karakterin göz bandı. Adını tam hatırlayamadım. Aklıma gelmedi. Onunla bir yeri çözüyoruz ama bakın aşağısı var, görüyorsunuz değil mi? Bakın açılmayan şeyler var. Bak yeşil şeyler var. 38 bin var ya bende. Onunla açıyoruz mesela. Orada işte Brutality falan çıkabiliyor. Intro bir şeyler çıkabiliyor. Oraları neyse Crypt'e devam ederiz ya. Crypt videolarını da ayrı yapmayı düşünüyorum bu arada. Ama önce çözmemiz gerekiyor. Devam edeceğiz arkadaşlar. Sandık açtık. 4 milyon para yatırdık. Bütün para gitti. Güzel Liu Kang'e güzel kozmetikler geldi ama devam edeceğiz Mortal Kombat videolarına. Merak etmeyin. Crypt isteyen arkadaşlar da vardı. Kısa tatlı bir video oldu. Çok teşekkür ederim. Başka Mortal Kombat videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.